Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın kaçıncı bölümündeyiz? 3 aynen. 3. bölümündeyiz. Bugün evimi şey yapacağım. Döşeyeceğim. Ve tarla, sonra tavuk, inek falan işine gireceğiz. Hayvancılık. Ve sonra şey yapacağız. Dediğim gibi maden, demir set, elmas, netherite. Bakacağız. Bakacağız, bakacağız, bakacağız arkadaşlar. Şöyle ne alalım mesela, ne alalım diyordum. Sandık yapacağız. 1, 2. Şundan sonra körük. Körük yapalım. 8 tane. Bundan da var. Bundan da 8 yapalım. Gidelim biraz daha taş toplayalım. Eşit olsun. Her şeyin eşiti daha iyidir arkadaşlar. Her şeyin eşiti daha iyidir. Gidelim biraz daha taş toplayalım. Kırık taş. Her şeyin eşiti daha iyidir bence. Mesela atıyorum bir tane koltuk diyelim. 2 tane olsun daha iyi bence. Karşılıklı olur yani, daha iyi bence. Şöyle kazalım biraz daha. Bu bölümden madene gitmeye çalışacağım. Bu bölüm kısa da olabilir, bilmiyorum. Kazmam kırıldı. Bu arada nasıl oldu yorumlara yazmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar. Ne yapacaktım ben? Şundan. Netti 8, yani 7.
7. Kazma yok maalesef. Kırıldı. Ha, gelmiyor mu bununla? Gelmiyor. Ha, 3 tane varmış ya. Yaparım onu ben kazma. Yapalım kazma. Kazmayı buraya koyalım. Ve gidelim. Bu kadar yeter. Bu arada arkadaşlar like atmayı kesinlikle unutmayın. 7 bir tane şey yapacağız. Tamamdır. 8 olacak. Bir tane 8 aynı. Kıralım bunları. Burada ne eşyamız var? Kömür, ağaç, patates, ekmek, yünler. İnşallah çıkar. Evin içinde bunu atacağım. Çıkarsa buna isim etiketi falan bulunca isim vereceğim. İnşallah çıkar ya. Nereye? Burada şeyler olabilir ama. Camdan bakalım da yaratık var mı diye. Buraya atalım. Torç yapacağım. Çıkmadı. Şansımız değilmiş. İlk önce torç yapalım. Şöyle çubuk. Yapalım bayağı. 40 tane oldu. Yeter şimdilik.
Şöyle koyalım rastgele. Sen dediğim gibi ileride şey falan koyarız yani. Torç koymayız. Neydi onun adı ya? Yazalım şuraya bir meşale yazınca çıkar mı ki? Yok. Işık yazalım. Neydi onun adı ya? Neydi onun adı arkadaşlar? Meş. A. Neydi onun adı? Işıkla alakalı bir şey yani. Daha böyle iyi duruyor. Her yere asabiliyoruz. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. İsmi aklıma gelmedi. Yorumlara yazın siz. Neydi onun adı? Unuttum ya. Onun adı neydi? Arkadaşlar bizim Abdülkadir'le videonun sonunda bizim Abdülkadir'le başka bir daha sunucumuz var. Kesinlikle orada da hileye geçmedik. Belirteyim. O sunucuya gireceğim. O sunucuda vardı yani. Size göstereceğim. Adı aklıma gelmedi. Gözümde canlandı da adı aklıma gelmedi. Şöyle şöyle koyalım. Sandık biraz daha yapalım da şuraya şey koyalım. Sandık.
Şöyle burada iyi. Benim odunum daha var mı? 15 tane daha varmış kütük. Bunlarla bir daha yapalım. Sandık, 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 sandık. Şuraya koyalım şunları. Yatağımız alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şöyle güzel bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Eşyalarımızı koyalım şuraya. Odunları şöyle şuraya koyalım. Taşları şöyle koyalım işte. Şunları da şuraya şöyle koyalım. Crafting table'ları. Şöyle toprakları atalım. Kayış. Bunları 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 at. Bunları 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 at. Bunları. Bu dursun, yemek yaparız kendimize bununla. Torç. Biraz daha yapalım. Düğmeyi at. Bunu at. Bunu at. Bunlar dursun.
Hemen uyuyalım. Arkadaşlar. Evet, uyandık. Buradan hemen 56 tane oldu, güzel. At bunu buraya, gereksiz. Ekmek yapalım. Şu yeterli olmaz. Şuradan 4 ekmek daha varmış. 3 tane alalım. 27. Şöyle biraz da ekmek. 20 tane ekmeğimiz oldu, güzel. Evet, güzel arkadaşlar. Şey yapmayı düşünüyorum. O da ne yapsak, şey yapalım. Tarla. Evet, aynen tarla yapalım. Tarla yapalım. Tarla için şey alacağız da. Şunları ekeriz. Şunu al. Ve şunları alalım. Tarla yapalım ve yetişirse bu bölümde madene gidelim. Yetişmezse gitmeyelim. Şöyle. Bunları kazalım arkadaşlar. Kötü görüntü oluyor. Kumları da kazalım. Şöyle.
Yanlış koyduk arkadaşlar. No, şöyle olacak. Yanlış oldu. Şöyle. Şöyle yaptık. Şöyle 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 şöyle. Evet. Arkadaşlar. Durun olmadı. Şimdilik diyorum yeterli yani. İleride büyütürüz. Şimdilik yeterli bence. Şöyle çapalayalım buraları. Şimdilik yeterli bence bu. Şöyle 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 ekelim. Ekelim demişim arkadaşlar, pardon, çapalayalım. Şurayı da. Şurayı da çapalayalım. Burayı da. Burayı da çapalayalım. Evet, çok iyi. Ekelim bunları.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ekelim böyle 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 böyle. Arkadaşlar bu video bu kadarlık oldu. Büyük ihtimal yarın, yani yarın demişim pardon. Bu kaçıncı bölüm? 3. Aynen 4. bölümde şeye gideriz. Madene. Bu bölüm bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.